Hijyenik ortamda kurbanlarını kesmesini sağlamak amacıyla Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Sekmen Beyefendi ile görüşmemiz neticesinde bizlere böyle bir mobil mezbahane imkanı sağladılar. Ben huzurlarınızda kendilerine de teşekkür ediyorum.
Belediyemizden çok güzel bir hizmet. Bütün her şeyimizi tam İslami koşullar altında tam anlamıyla yapılıyor. Emeği geçenlerden Allah razı olsun.
Eyvallah.
Kurban kesme vekaletini bana verdiniz mi?
Evet.
Aldım, Allah kabul etsin.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber.
İlçemizde ilk defa böyle bir mobil mezbahanede kurban kesimi yapılıyor. Belirlenen sürenin hemen hemen 1/4 zamanında bütün kurbanların kesimi tamamlanıyor. Vatandaşlarımızın da çok memnun olduğunu görüyoruz. Ben yeniden vatandaşlarımıza, halkımıza hayırlı bayramlar diliyorum. Teşekkür ederim.
Et çekiyormuşlar. Getirdim bir lokma et de ben de çektirebileceksem onu yapalım. Yani başkana teşekkür ederim. Güzel bir hizmet.